Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok eğlenceli, bir o kadar da tarih dolu bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomda sizlere nesli tükenen hayvanları anlatacağım. Arkadaşlar, bu nesli tükenen hayvanlar hala günümüzde yaşıyor olsaydılar, insan oluna rahat vermezdiler. O derece yani düşünün. Şimdi anlatacağım hayvanları gördüğünüzde, eşittiğinizde kulaklarınız ve gözleriniz zil çalacak işte böyle. Langır langır <laughs> Şimdi arkadaşlar videoma geçmeden önce e, sizlere küçük bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar abonelerin çoğalması lazım, like'larımın çoğalması lazım. O yüzden sizlerin destekleriniz lazım. Arkadaşlar videoma geçmeden önce videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar zil, zil, zil işaretini basarsanız çok sevinirim. Çünkü çektiğimiz videolar sizlere e, anında haberdar olacaktır arkadaşlar. Yani zil sesini açarsanız videomuzdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar şimdi videomuza geçiyoruz. Similodon ya da kılıç dişli kaplan nesli tükenmiş olan kılıç dişli kedilerden. Bu hayvanların nesli tükenmeden Amerika kıtasının açıklarında yaşadığı bilinmekte. Genelde grup şeklinde yaşayan bu hayvanlar bir erkek 10 dişi şeklinde dolaşırlardı. Similodonların 20 santimetre boyundaki dişleri onu oldukça tehlikeli bir yırtıcı yapıyor. 300 kilo ağırlığa çıkabilen bu yırtıcılar saatte 50 kilometre hızla koşabiliyordu. 12 bin yıl önce buzul çağının sona ermesiyle nesillerinin tükendiği bilinmekte. Hallucigenia Bu canlı adi tabir hayal ürünü gibi duran ve bizim pek görmediğimiz türde bir hayvan. Bilim insanları tarafından evremin uyumsuzu olarak görülmekte. Çünkü sahip olduğu şekli Sanki başka bir dünyadan gelmiş bir yaratığa benzetiliyor. Bu canlı solucan benzeri bir yaratık. Yaklaşık 505 milyon yıl önce önce ortaya çıktığı bilinmekte. Bu hayvan sırtında bir sıra sert dikenler bulundurmakta. Bu da onun gö görünümünü oldukça farklılaştırıyor. Bu canlılar okyanusların tab tabanlarında yaşamaktaydılar. Titanoboa Dünyada yaşamış en büyük yılan olan titana boa, bir tona aşkın ağırlıkta ve 14 metre uzunluğundadır. Titana boa net bir şekilde dünyada yaşamış en büyük yılan türlerinden biridir. Smithsonian Müzesi'nde titana boa'nın birebir maketi bulunmakta. Bu makete bakarak da titana boa'nın ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Günümüzde yaşayan hiçbir yılan türü Titana yanına boyut olarak yaklaşamamaktadır. Ortaya çıkış tarihi ise 55-60 milyon yıl önce olduğu bilinmekte. Meganeura Bu böceği günümüzde yaşayan helikopter böceklerine de benzetebiliriz. Fakat bu iki böcek arasında biraz fark var. O da boyutu. Çünkü bu canlının iki kanat boyu arasındaki mesafe ortalama 70 santimetreyi bulabilmekteydi. 300 milyon yıl önce bataklıklarda yaşadıkları tahmin edilmektedir. Megalodon Megalodon okyanusların en yırtıcı hayvanlarından biriydi. Bu canlı ortalama 20 metreyi bulan boyu, 3 metrelik çenesi ve 15-20 santimetrelik dişleriyle gerçek bir yırtıcıydı. Ortalama ağırlıkları 40 tona kadar çıkabilen bu köpek balıkları Her gün Karnını doyurmak için bir ton et yemesi lazımdı Forus rasidae Ortalama 3 metre uzunluğa ulaşabilen Bu kuşlar Uçamıyordu Uçamamaları bacak kaslarını geliştirmişti Ve bu sebeple karada oldukça güçlüydüler Gelişmiş bacak Kasları sayesinde oldukça hızlı koşan bu hayvanlar avlarını güçlü gagaları sayesinde öldürmekteydi. Hatta bilim adamları tarafından kafa kıran kuşlar, kafa kıran kuş kuşlar olarak bilinirler. Çünkü sahip oldukları güçlü ve sert gagalarını avlarını etkisiz hale getirmek için kullanırlardı. Dinozaor bu canlılar 80 ile 90 milyon yıl önce yaşamış ve birçok filme konu olmuş timsahların gerçeğidir. Adının anlamı korkunç timsahtır. Büyüklüğü hakkında kesin bir bilgi olmamasına rağmen bilim adamları bugüne kadar yaşamış en büyük timsah türü olduğunu araştırmaları sonucunda bulmuşlardır. Timsahın boyu 15 metreye kadar ağırlığıysa 600 kiloya kadar ulaşabildiği araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. Helikoprion Köpek balıklarının atası konumunda olan bu, devasa balığın bulunan kalıntılarından boyutlarının 7-10 metreyi bulduğu bilinmekte. Diğer köpek balıklarına göre farkı ise alt çenesinin spiral şeklinde aşağıya kıvrak olmasıdır. Helikoprion nesli iyi ki de tükenmiş diyeceğimiz bir başka canlı çeşididir. Bu nesli tükenen hayvan köpek balıklarının atası konumundadır. Andrev Sarchus Yaklaşık 36 milyon yıl önce nesli tükenen bu yırtıcı hayvan o tarihlerde yaşayan en büyük memeliydi. Bu hayvan o kadar büyüktü ki ortalama ağırlığı 1700 kiloya kadar çıkabilmekteydi. Genelde beslenirken tutucu değillerdi. Besin değeri yüksek, ot veya et ne bulurlarsa yemekteydiler. Günümüzde bize büyük gelen aslanlar bu hayvanın yanında süt dökmüş kedi gibilerdi. Megalania Komodo ejderinin atası konumunda Megalania 600 kiloya kadar ulaşabilmekte ve 8 metre uzunluğa sahipti. Çok kalın deriye, ölümcül zehre ve çeneye sahip olan bu canlının bir diğer silahı ise düşmanlarının ve avlarının kemiklerini tek hamlede kırabilen güçlü kuyruğa sahip olmasıydı. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izledikten sonra videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eyvallah.